Herkese yeni bir günden ve yeni bir vlogtan selamlar. Bugün bir akşam açılışı yapıyoruz çünkü sabahtan beri annemlerdeydim. Yarın da Yiğit'i hastaneye götüreceğiz. Şu Yiğit'in tulumu yıkanacak. Hala şey yapmadım. Dedim bir akşam da olsa açılış yapayım. İki tane kargomuz geldi. Size onları göstereceğim. Bir tanesini hatta dün sipariş verdim. Bir tanesi de Serkan'ın Zara kargosuydu. Şunlar dursun. Şimdi size onları açayım. Daha sonra bir tane kargomda komşuya bıraktırdım. Ona söyleyeceğim de şu an nasıl verebilir bana bilmiyorum. Karşı komşuma bir bakalım, eğer gelen geçen olursa ararım. Dedim sepetle sal. <laughs> Geçen kişi de bana versin en azından. Şimdi hemen şu kargonun diğerini de açalım. Bir ara şu mutfağı gerçekten toparlamam lazım. Biraz fazla dağıldı ya. Hemen şunlara bir bakalım. Bu Serkan'ın kargosu çünkü bizimkiler gelmişti. Sanırım birisi geldi sokağa, ondan bir bakalım. Şöyle çiçeklerime de zarar vermeden. Bu arada bunu çok beğendim. Şöyle çok güzel. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle çevireyim size. Şöyle lacivert çok güzel bir şey aldık. Yağmurluk ceket tarzı bir şey. Dur bir deneyeyim bakalım bende nasıl olacak. Ay çok güzel duruyor. Şeyi çok güzel, dokusu falan. Bir beden küçüğü olsaydı bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu giyerdim ama bunu böyle bilmiyorum. Belki giyerim. Serkan'a güzel olur. Ben bunu beğendim ya. Bunu bir bakalım. Bedeni falan da normal. Çok hoş duruyor yalnız. İçeride de bir cebi var. İçinde bu kalsın, Serkan denesin, eğer büyük küçük gelirse onu bir değiştiririz. Şimdi diğer kargoya geçiyoruz. Bunu dün sipariş verdim. Yani inşallah o gelmiştir. Çünkü diğeri bu kadar küçük bir parça değildi. Bunu Kasım indirimlerinde indirimini kaçırdım. Hatta indirimini kaçırdığım için de birazcık üzülmüştüm. Yani böyle bir şey istiyordum ama hani istediğim %100 bu değildi yani. Hani buna benzer bir şey olsun. Yani daha doğrusu böyle şeyleri bilmiyordum. Hani hangisi vardır hangisi yoktur bilmiyordum. Ama bu Yiğit'e benim yeni yıl hediyem ya da işte ne bileyim yani işte ne bileyim içimden geldi ve oğluma hediye almak istedim. Tokitoy'un balık tutma şeyini aldım. Oyuncağını. O kadar güzel ki hem böyle puzzle gibi hem de böyle şey gibi kullanılıyor. Bir aile oyunu bence bu. Yani Tabii 3 yaş üzeri diyor ama biz bunu artık bilmiyorum ne zaman kullanırız. Ama işte indirim varken de böyle şeyleri kaçırmak istemiyorum. Bu arada balıkların hepsi böyle ahşap. Arkalarında da şeyler yazıyor. Sayıları var. Bayağı fazla bu arada. Daha sonra böyle büyük okyanus görseli bir şey var. Yo, bu böyle şeyler, figürler. Şöyle göstereyim hatta birkaç tanesini size. Çok kaliteli bu arada. Gerçekten ben bunu bu şekilde beklemiyordum. Böyle dışı içinde bu şekilde figürler, görseller, işte şeyler falan var böyle işte. İnsan şeyleri falan. Bu şeyi de böyle okyanus görselli. Şurada var işte ya, şu görselde puzzle. Yani puzzle hem puzzle gibi oynanılabilir hem balık tutma oynanılabilir. Yani farklı oyunlar kurulabilir bence bununla. Bunu dediğim gibi yani bekliyordum. Yaşı işte 3 yaş falan yanlış hatırlamıyorsam ama bunu ben saklarım ve almak istediğim oyuncakları da bu şekilde böyle tamamlamaya çalışıyorum. Hani 3 yaşmış bilmem neymiş falan diye çok bakmıyorum. Alıyorum ve kaldırıyorum. Çok beğendim. Böyle de bir tutma şeyi var. Oltası. Bunu biz böyle ailece falan oynarız. Bize de güzel bir aile etkinliği olur hem. Şimdi bir de saati var. Saatini alacağım bu arada. Hani saati öğretmek için işte kalaları, işte geçeleri, buçukları falan. Şunları da kaldırayım. Çok beğendim. Şimdi komşuya bırakılan kargoyu da aldım geldim. Daha doğrusu komşu işte sepet saldım, komşu bıraktı. Bunu bir açacağım. Aa, çok tatlış bir çanta da geldi. İnşallah böyle hani fotoğraflarda görüldüğü gibidir ya. Aa, çok zarif. Böyle saatim benim artık gümüş. Pandoram falan da gümüş olduğu için böyle gümüş renkli bir şahmeran bakıyordum. Ararken ararken işte online'da şöyle güzel bir şey buldum. Şahmeran, dur bakayım takayım nasıl duracak acaba. Tabii bunu takıyla falan desteklemek gerekiyor ama birazcık da dandik duruyor. Biraz önce bir de markete gittim geldim. Evde su kalmamıştı. Biz şu 1,5 litrelik sulardan alıyoruz artık. Çünkü 5 litrelikleri çok şey yapamıyoruz, kullanamıyoruz. Zaten çaya falan da şu şeylerden aratıcı vardı ya, ondan yapıyoruz. Yani ondan yapıyorum çayı da. İyi oluyor. Öyle yani. Gittim hem onu aldım hem de böyle çayın yanına birazcık atıştırmalık aldım. Şu annemin verdiği sarımsaklar da açıkta kaldı. Bunu nereye koyayım? Nereye asayım? Serin bir yer lazım. Şimdi şurada kalsın da sonra şey yaparım. Dışarıya götürürüm. Şu Yiğit'in oyuncağını gösterdim Serkan'a. Tam bize göre yani böyle 3 kişilik bir oyuncak. Serkan, ben ve Yiğit oynarız ilerleyen zamanlarda. Bunu da kaldırıyorum.
Öyle yani Yiğit Serkan'ın da şeyini iade edeceğiz bu arada yani. Daha doğrusu değiştireceğiz. Bir küçük beden alacağız. Çünkü aşırı büyük geldi. Çok büyükmüş. Yani ben kalıbının o kadar büyük olduğunu kestiremedim yani. Tahmin etmiyordum bu kadar büyük olacağını. Ama bayağı büyükmüş. Bir ara şu Yiğit'e güzel bir oyuncak dolabı almam lazım. Çünkü şu işte ilk sayı treni, baby puzzle falan böyle çok şeyde kaldım. Tepeleme tepeleme kaldı. Çok karıştı burası o yüzden. Öyle şimdi bir çay içeriz. Birazcık keyif yaparız. Yiğit uyur inşallah. Yoruldum. Artık yarın görüşürüz sizinle de. Herkese günaydın. Saat 8:40. Biz daha yeni kalkıyoruz. İlk defa böyle uyuduk yani bu saate kadar. Şunun dışını açayım bir. Yani ilk defa bu saate kadar uyuduk ama gece hiç uyumadık biliyor musunuz? Sabah saat kaçtı? 6 falan da yattığımız zaman. Yani Yiğit uyumadı. Çok fazla huzursuzdu. Bugün hastaneye falan da gideceğiz. Çok fazla yorgunum yani bitkinim, halsizim. Bilmiyorum nasıl olacak. Bir şimdi şuraları toparlayayım. Yiğit'i bir giydireyim. Çok kötüyüm arkadaşlar ya. Yemin ederim yorgunluktan bayılacak gibi hissediyorum kendimi. Şu camları açayım bir evler havalansın. Şurayı toparlayayım. Yani resmen pertim çıktı gece. Ne yapıyorsun anneciğim? Hayır Yiğit. Aşkım ne yapıyorsun? Olmaz. Çok ses yapıyorsun sen. Büyük bir ağlama krizinin ardından anca açabiliyorum. Şurada iki parça bulaşığım var. Şunları koyayım artık. Bir şey yemem lazım. Çünkü yoksa açlıktan bayılmak üzereyim. Şunlar elde yıkanacak olanlar. Neyse kalsınlar artık. Önce bir şeyler atıştırayım ya. Çünkü gerçekten inanılmaz derecede yorgunum. Ama ne yiyeceğim ben ya? Enerji falan versin. Tatlı bir yulaf yapacağım şimdi. Muzum falan da vardı. Böyle çikolata falan da koyarım üzerine. İyi olur, biraz fazla yapacağım hatta yulafı. Durmuyor arkadaşlar. Durmuyor ya. Niye bilmiyorum ama durmuyor yani. Çok huzursuz. Yulafımı bir hazırlayayım ben.
Kahvaltıyı böyle hazırlayacağız. Yani Yiğit Bey durmuyor çünkü ya. Niye böyle yapıyor anlamıyorum. Ama inanılmaz bir ağlama krizinde biliyor musunuz? Yani hiçbir şekilde durmuyor. Her şeyi fırlatmak istiyor, her şeyi kırmak, dökmek istiyor. Niye böyle yapıyor anlamıyorum. Ve son zamanlarda inanılmaz bir de vurup tırmalama huyu çıktı. Yani bunu bakalım bir doktora gidince söyleyeceğim normal mi yoksa anormal bir şeyler var mı? Ama böyle kucaktayken çok rahat ama kucaktayken de benim bir şeyler hazırlamam imkansız. Değil mi? Anneciğim seni anlamadığım zamanlarda biraz fazla hırçın oluyorsun ama yavaş yavaş çözüyoruz birbirimizi. Ben daha çok hayır. Bak bundan bahsediyorum işte ya. Çok fazla hırçınlaştı. Hayır. Bana vurmanı istemiyorum. Hayır. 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 Anneciğim sevebilirsin, sarılabilirsin ama vuramazsın. Böyle işte. Hayır dediğim anda hırçınlaşıyor. Yapacak bir şey yok ama yani bunun eğer önüne geçemezsem bir daha hiçbir şekilde önlem alamam yani. Hayır. Hayır. Anneciğim vuramazsın. Hayır. Bu yüzden de ağlamazsın ama değil mi yani? Bana vurmana izin veremem senin. Duydun mu? Hayır. Sarılabilirsin, öpebilirsin, oynayabilirsin ama vuramazsın. Oh, evet. Anneciğim sen çok sevecen bir bebeksin. Hayır. Yiğit hayır. Hayır yapamazsın. Yiğit'i o kadar zor, o kadar zor, o kadar zor uyuttum ki inanamazsınız ya. Uyumuyor ya. Niye böyle yapıyor anlamıyorum. Şimdi yiyecek yani öğlene hiçbir şey yok. Yapmadım yani. Hani dünden de bir şey kalmadı. O yüzden şöyle birazcık tarhana yapacağım. İçine de kekik şeyi düştü dalı. Biraz da nohut ekleyeceğim. Nohutlarım haşlanmış. O yüzden sıkıntı olmaz yani içinde. Pişerler yani. Lafı koydum ya arkadaşlar, Yiğit niye böyle oluyor anlamıyorum ya. Bir problem var ama çözemiyorum ne olduğunu. Şimdi şunu yıkayıp hemen üzerine de su koyayım, biraz beklesinler. Şöyle duruyor.
Çok yorgunum ya. Çok fazla yorgunum. Nasıl yapacağım? Ben bunun üstesinden nasıl geleceğim hiç bilmiyorum. Valla birazcık mutlu hissedeyim kendime diye sevdiğim bir kahvaltı hazırladım. Yulaf ama yani birazdan uyanacak ve benim gerçekten onunla oynamak için enerjim yok. Çünkü ya o kadar yani 3 saat falan aralıksız gece uyumuyor. Sürekli kucakta tutmaktan artık kollarım falan gerçekten koptu.
If I were to the sea, baby, I'd never see, for I will fall into the light.
Hastaneye erken gidiyoruz Serkan. Çünkü işleri varmış <laughs> randevunun olduğu saatte. Hemen dedi hazırlan. Bebek arabasını falan alır mıyız acaba? Gerçi gerek yok ya. Hani direkt zaten otoparktan yukarı çıkarız. Kucakta durur Yiğit. Büyük bir ihtimalle Yiğit uyandı. Hemen giyinelim biz çıkalım. Serkancığım geldi. Şimdi önce hastaneye gidiyoruz. Daha sonra Akbatı'ya geçeceğiz. Hem yemek yeriz hem işte Zara'nın şeyini değiştireceğiz. Hem Serkan'ın pantolonunu vereceğiz terziye falan. Evet. Önce tabii Yiğit'in şu kontrol işini halletmemiz lazım. Saat 1 oldu gerçi ya. Saat 1.30'da doktorlar geliyor. Yarım saate falan hallederiz zaten değil mi şeyi? Kayıt kuyut işini halletsek. Yani hemen bizi alır ve gideriz ondan sonra da. Oy arkadaşlar biz eve geldik. Hastaneden AVM'ye götürdü Serkan bizi. Biz Yiğit'le AVM'de kaldık. 3-4 saat kadar işte gezdik dolaştık. Alışveriş yaptık oğlumla. Serkan'ın pantolonunu terziye verdik. Serkan'ın şeyini iade ettim. Zara şeyini daha güzel böyle daha kibar duran bir şey aldık. Ceket falan tarzı bir şey aldık Serkan'a. Kendime Karaca'dan şu çok tatlış kupayı aldım. İçinde böyle minik minik yıldızları var ve üzerinde ağaçlar, işte kar taneleri falan var. Hemen zaten yıkadım, kahve yaptım. Yiğit'e de çok <laughs> güzel kadife pantolon aldım. Zara'dan aldığımız, H&M'den aldığım şeyi Zara'dan aldığımız kareli gömlekle kombinleriz falan diye düşündüm. Hafta sonu şöyle güzel bir kombin yaparım oğluma. Serkancığıma da hafta sonu beyaz gömlek giydireceğim. Ben de beyaz gömlek giyeceğim. Güzel bir fotoğraf çekinelim istiyorum. Belki gider bir fotoğrafçı da bile çekilebiliriz. Düz beyaz arka planda. Bir bakalım öyle bir işte bir şeyler falan düşündüm. Doktor güzel geçti. Yani bizim böyle biraz korkuyorduk açıkçası. Hani farklı bir doktor daha görsün falan diye. Doktor işte her şeyin yolunda olduğunu falan söyledi. İşte iyi olduğunu falan söyledi. İçimiz en azından rahatladı.
Öyle yani çok da bir şey yapmadık açıkçası. Çünkü tüm gün Yiğit kucağımdaydı ve gerçekten pertim çıktı. Zara'dan çok güzel pantolon beğendim. Kodunu çekmeyi unuttum ama modelini hatırlıyorum. Şimdi online'dan bir ona bakacağım. Bir de bir tane kazak beğendim. Ona bakacağım. Eğer online'da varsa şayet online'dan alacağım kazak ve pantolonu da. Artık gelince onlara bakarız. Serkan'ın montunu göstermeye gerek yok. Yiğit'in pantolonunu da artık hafta sonu giydiği zaman gösteririm size. Öyle bu vlog da birazcık kısa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.